Hadi bismillah. Hadi Allah'ım sana şükürler olsun.
Çıktı.
Hadi dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tamam, bir şey yok.
Hadi.
Çok çok şükür. Elhamdülillah.
Allah'ım sana şükürler olsun, bize bunu nasip ettin. Allah'ım bize nasip
Elif taktın boynunu. Tamam. Tamam çıktı be.
Evet, koyabilirsin kucağına.
Sarın. Sarın abi sarın.
Heh.
Gel. Dikkat edin, dikkat edin.
Gel be.
Dikkat edin. Açıl. Açılın.
Gel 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 gel.
Açılın beyler.
Üstüne koyalım. Orayı aç.
Açılın.
Aç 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 aç. Aa, prenses.
Allah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Geldi. Allah'ım sana şükürler olsun. Üçüncü gün.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Aa tamam.
Hadi.
Geldik prenses, geldik.
Hadi. Geldik.
Tamam tamam geldik.
Dikkat.
Tamam tamam. Tamam kızım, tamam tamam.
Tamam tamam kızım tamam.
Hadi.
Hiçbir şey, hiç tamam, korkma. Tamam tamam.
Abi beni sırtımdan tutabilirsin.
Tamam tamam tamam.
Bir saniye şu beni bir
Tamam korkma.
Kocaeli A R F F.
Tamam Fatma.
Çorlu A R F F.
Çek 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 çek. Tamam tamam bak buradayız bak. Bak buradayız.
Bravo.
Geldi.
Bravo. Çorlu A R F F, Cengiz Topel A R F F.